Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İnceligo pos cihazı silip nasıl değiştirilir onu sizinle paylaşacağım. Silip kapağı açmadan önce cihazı biraz incelemeniz gerekiyor. İnceledikten sonra silip kapağı dikkatli bir şekilde açtığınızda aynı şekilde de kapatabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tırnak yeri var. İki tırnakla bunu açıyoruz. Bu şekilde asılırsanız şuradaki tırnaklar zarar görür, kırılır, bilginiz olsun. Şu serçe parmağı bu şekilde koyuyoruz. Diğer parmakla hafif bastırarak şöyle gördüğünüz gibi kapağı açabiliyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sadece bir tırnakla açmıyorsunuz. İlk önce serçe parmağımızı şu şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra diğer tırnak yeriyle hafif bastırarak şu şekilde açıyoruz. Evet, şimdi silip takacağız. Hemen anlatalım biraz. Şu şekilde şu tersi şöyle cama gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir rapor alalım doğru takmış mıyız diye. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.